Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur oyunu gibi bir oyun oynuyoruz. Oynayacağız. Şimdi buraya geldik. Girelim hemen. Ya neyse. Ben böyle bir oyun gösterdi abim bana. Sonra bir yükleyeyim dedim. Sonra yani 8. levele geldim. Şöyle şuradan değişelim şeyimizi. Dur, bu değil. Bu da değil. Nerede o? Hadi. Ha, burada. Çatal yapmayalım bunu da. Kılıç yapalım. Yok yani. Ha, balık yapalım. <laughs> Buradan çıkış yolunu ben hiç bilmiyorum ya. Allah. Çok iyi döndük. Allah. Çok vuruyor bu adam be. Öldürdük. Hadi görüşürüz. <laughs> Bu reklamlardan bıktım ya artık. Aha, burası çok kolay. Çok da değil ama. Tekmeyi vurduk. Ya niye vuruyorsun, ben sana komşuluğa geliyorum, bilmiyor musun? Lan. Ha, o öldü. Bir saniye. Az önce öldük niyeyse. Şimdi şöyle bam. Ya bir vurmama izin ver komşu komşu. Hadi bakayım. Öyle ölürsün. Ya lan tekmeyi vurduk. Wow, kırmızı. Kırmızı kilit aldık.
Şimdi kırmızı kilit falan ne diyeceksin diyebilirsiniz. O yüzden şöyle hemen durun. Hemen şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Bakın burası var ya, buradaki kırmızı kilit açıldı. Sonra mavi kilit var, bir de sarı kilit var. Onları da açacağız. Sonra kız kardeşimiz olacak. <laughs> Şaka şaka. Öyle bir şey değil. Şey ya, neydi? Başka bir levele geçiyoruz oradan. Orayı bitirirsek şu an 8. levelde olduğumuz için levele geçiyoruz. 9. levele geçiyoruz. Şu siyah şeyler ne, ben onu bilmiyorum. Şöyle hemen gidelim. Burada örümcek varmış. Hop hop. Hadi bakayım, tekmeyi attık, öldü. Şöyle zıpladık. Hadi bakayım. Sonra şöyle gidelim. Ya hadi. Hayır. Durun, şöyle yapacağız. Şöyle. Hayır. Biz buradan nasıl çıkacağız? Oh. Hop. Hadi bakayım. Hayır ya. Ya. Tam da çıkıyorduk ha.
Hayır. Of ya, ben buna gıcık oluyorum. Her zaman bu benim başıma geliyor. Ya. Ya. Ya nasıl ölebilirim ki ben burada? Ölüp çıkmayı düşünüyorum. Of of. Of ya. Aa, gıcık oldum. Şimdi videoyu durduruyorum. Ben buradan çıkmanın bir yolunu bulmayı deneyeceğim. Sonra videoyu başlatacağım. Hadi görüşürüz. Şimdi çıkmanın bir yolunu buldum. Yani öldüm sonunda. Sonunda bir öldüm ya. Ya ölmesene. Öldüm ya. Doğar doğmaz niye beni öldürüyorsun? Öldürmeye çalışıyorsun. Hı? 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 Öyle ölürsün. Hadi bakayım. Şöyle girelim. Piu. Bum. Allah. Kaç, kaç. Vay, geldik şimdi. Şimdi şu aşağıda bir kapı var ya, oraya inmemiz lazım bizim. Nasıl inebiliriz? Nasıl inebiliriz? Nasıl, nasıl, nasıl? Nasıl lan? Nasıl inebiliriz oraya? Allah, düşüyorduk. Şöyle. Hayır.
Kardeşim. Kardeşim. Ben nasıl buraya çıkacağım? Kardeş. Az önce biz buradaydık arkadaşlar. Çok yanlış bir şey yaptım. Bayağı yanlış bir şey yaptım. Şimdi buraya ya gıcık oldum ya. Ya tam da çok yaklaşmıştım. Gıcıkların gıcığı. Çok üzüldüğüm bir şey var. Araba oyununda hesabımı çaldılar. Hesabım sonra da sıfırlandı. Ya ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Hadi be. Oluyordu az kalsın. Ya neyse. Oo. Buraya çıkabiliyorum. Çıkamıyorum. Durun.
Durun, öyle değil. Hadi be. Ya ne yapıyorum ya? Şöyle bum. Ya tam da gidiyordu. Şöyle tırmanıyorum. Tırmanamadık, öldüm. Hadi bakayım. Buraya çıkmak zaten çok kolay. Ama biraz havaya doğru hızlanmak çok zor. Allah, hızlan. Ya şu an videodayken bağırmak istemiyorum ama. Neyse, videomuz bu kadar da aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın ve görüşürüz.